Gazinin Kağnıları. Ben Kurtuluş Savaşı sıralarında Ankara'nın Samanpazarı semtindeki bir askeri hastanede sağlık memuruydum. Hastane dedimse öyle ahım şahım bir bina ve kurum aklınıza gelmesin. Burası o zaman ilk Rus elçiliği binasının arkalarına düşen koca bir konak bozuntusu ve bozuk bir evdi. Odalar, koridorlar, merdivenler haraplıktan gıcırdar dururdu. O günlerde muhtelif savaş cephelerinden durmadan hasta ve yaralı askerler buraya sevk ediliyordu. Hastanemiz yüzlerce yaralı ve hasta ile ağzına kadar doluydu. Buna rağmen binada sağlık personeli olarak bir ben, bir tek de doktor vardı. Nizamiye kapı nöbetçimiz ünlü kadın kahraman Kara Fatma idi. Elimizde ilaç yoktu ve ameliyat aletleri pek basit ve sınırlı şeylerdi. Tek doktorumuz ise bir operatör Bahriye binbaşıydı. Tabii o zaman kendisi hastanenin her şeyi sayılırdı. Sarı saçlı, yakışıklı, babacan bir deniz subayı. Kasımpaşa'dan kaçarak gelmiş buraya. Üstelik sesi de güzel ve yanık. Rakı bulursa birkaç tek atar akşamları, bir taraftan hem yanık türküler söyler hem de isli bir petrol lambasının altında yaralıların ameliyatını yapar, kurşunları çıkarır, masanın üstüne dizerdi. Gündüzki çalışmaları yetmediğinden gece de bu kesmeli, biçmeli, dikmeli ve gazelli operasyonlar geç vakitlere kadar devam ederdi. Bu esnada ben de bayılan yaralıların başucunda eter koklatır ve kendine yardım ederdim. Tabii o vakit hemşire filan hak getire. Ayrıca balık istifli yaralı ve hastaların inilti, feryat ve figanları çevreden duyulurdu. Yokluk ve yoksulluk diz boyu, battaniye, karyola vesaire bulmak veya almak olanaklı değil. Üst makamdan bazen çaresiz istersek resmen var olanla yetinin diye yanıtlanırdı. Yine kanlı cephe muharebelerinden sonraki gecelerden birindeyiz. Hastane iyileşmemişleri bile taburcu ettiğimiz halde yaralılarla dopdolu. Tek operatörümüzle ameliyat odasındayız. İsli petrol lambası tepemizde. Ortalık dağınık, karışık. Ben yerimdeyim. Doktorun sarı saçları terli alnına yapışmış, beyaz gömleği kan ve leke içinde. Ağzında tatlı, özlemli bir İstanbul türküsü habire yaraları kesiyor, biçiyor, temizliyor, sarıyor, dikiyor. Bir yaralı masadan kalkarken yerine başkası yatırılıyor. Tam bu sırada odaya birkaç gölge ve ayak seslerinin girdiğini hissettim ve sertçe bir ses. "Kolay gelsin doktor bey," dedi.
Başlarımızı uzatarak dikkatle baktık. Gelen Gazi Mustafa Kemal idi. Sessizce binadan içeri girmişti. Elinde bir kırbaç vardı. Hal ve hatırımızı sordu ve "Doktor, hele bir hastaneye gezelim" dedi. Hep beraber odaları, koğuşları, koridorları gezerken ve yaralıları üst üste balık istifi tahtalar üzerinde görünce Gazi Mustafa Kemal'in gözleri birden şimşeklendi ve "Kaç hastanız var? Karyola, battaniye ve yatağınız yok mu?" Doktor altı yüz hastanın olduğunu, var olan yüz karyolayı kurduklarını ve gereksinime yetmediğini söyledi. Gazi Mustafa Kemal bir an düşündü. Sonra "Şimdi beş yüz tane yatak ve karyola göndereceğim. Hem iki saate kadar bunların hepsi kurulmuş olacak ve yerde yatan tek bir nefer görmeyeceğim" dedi. Ellerimizi sıkarak yanındakilerle birlikte hızla ve yıldırım gibi hastaneden uzaklaşıp gitti. Uykulu gözlerle saate baktık. Gece yarısından üç saat sonralarıydı. Baştabiple birbirimize bakıştık. O zamanın Ankara'sında ve savaşın en civcivli günlerinde bir gecede iki saatte değil beş yüz karyola ve yatak elli tane bile zor bulunuyordu. Hatta doktor, "Bu akşam Gazi bir iki tek fazla atmış galiba" dedi. Gülüşerek odamıza uykuya çekildik. Neden sonra değil ki kapının vurulmasıyla derin yorgun uykumdan uyandım. Kapıdaki er, "Gazi'nin yatakları geldi, hemen kurulacak" dedi. Kulak verdim. Etraftan gıcır gıcır bir sel halinde sesler, uğultular, sert emirler birbirine karışıyordu. Pencereden şöyle bir başım uzattım. Sayısız kağnılar birbiri ardınca gıcırtılarla Samanpazarı yokuşu yollarından hastaneye doğru akıyordu. Tan yeri neredeyse ağaracak gibi. Henüz aradan iki saat geçmiş bulunuyor. Gazi'nin buyruğuyla beş yüz yatak ve karyola aynı gece Ankara'nın evlerinden teker teker toplanarak kağnılara yükletilmiş. İşte gelen onlardı. İçlerinde öyleleri vardı ki daha hiç kimse yatmamış, alta serilmemiş. Kar gibi genç kızların rüyası olan gelinlik çeyizleriydi. Nice sırmalı, nakışlı örtüler, yastık yüzleri, atlas yorganlar daha katlarından açılmamıştı bile. Hayretler içinde kaldık. Önceki sözlerimizden utandık. Ve sıcak sevinç yaşlarımızı tutamadık, gözlerimiz boşalıverdi. Bütün ömrüm boyunca inandım ve gördüm ki her zaman ve her çeşit koşullar altında Atatürk'ün kağnıları onun buyruğunu zamanında yerine ulaştırırdı. Kaynak İbrahim Göktürk'ün on Kasım bin dokuz yüz altmış dört yılında Ulus Gazetesi'nde yayımlanan Gazi'nin Kağnıları yazısında Zihni Kavukçu'nun ağzından pek bilinmeyen bir Ankara gecesi. Kaynak Hasan Cicioğlu.